Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videomuz var. Oyunun öncelikle e, kendisiyle alakam yok. Şöyle, yani ürün hatta talebinde falan bulunmadım. E, oyun Steam'de demosu mevcut. Karşınızda Otherskin adı verilen bir oyunla beraberiz. Nedir ne değildir bilmiyorum. Hep beraber inceleyeceğiz. Şöyle bir ayarları yapayım. Zaten e, şekiller gördüğünüz üzere Türkçe dil desteği varmış. Ben şu ayarları yapayım geleyim, e, sizi fazla vakit e, bekletmeden başlayalım. Evet, ayarları hallettik ve başlıyoruz. Oyun roguelike türünde e, üçüncü kişi kamera açısıyla oynanan bir oyun ama demo sürümünde.
They call it Exodus. A solo mission as deadly as the corruption that we failed to contain so far.
Other Skin Demos.
It keeps spreading into the universe and slowly killing all life forms.
Yani Türkçesi öteki deri.
I was finally approaching Patient Zero, planet Vandermeer. No one was waiting for me.
Sinematikleri falan o atmosfer iyi gibi duruyor. Bakalım.
The Magna civilization that inhabited the planet disappeared a long time ago.
Bir tek fazla olabilir. Tamam, kısarım olmadı.
I'm lucky number thirteen, wearing a high-technology suit that should overcome the corruption for a few hours.
Biz Alex Lady'si olacağız. Alex Lady'nin maceraları.
Hopefully enough to gather new valuable information before I meet my certain death.
<clears throat>
Of course, things had to get worse when an unexpected attack prevented me from landing safely. The corruption breached my ship, and I barely reached the escape pod.
Ee, oyun daha henüz çıkmadı.
That's the last thing I remember before passing out.
Sadece demosu bulunuyor. Haberiniz olsun. Zaten ben de ara sahne girince anlaşıldı. Ha tamam. Hallederim o zaman. Oyun şu an çıkış yapmadı. Sadece demosu mevcut. Ben de o sayede deniyorum. Madem öyle şey diyorsun, fazla geldi. Kısayım biraz daha. Tabii ekran gelirse. Evet. Alo. <laughs> Neyse şu ekran gelsin, geliyorum.
Life support system operational.
Çok geç ya. Ekran geç geliyor ne hikmetse.
Cognitive functions, check. Emergency protocol initiated.
Biz Alex Lady'sinin maceralarını oynayacağız şimdi.
Ugh. Where am I?
Sinematikler falan iyi duruyor bu arada.
It appears that you were ejected from the escape pod on impact. As to your exact location, I am still scanning the area.
Sahip montaj hadi.
We're lost, right?
Ha ne ya?
Can't I materialize my gun?
You were desynchronized with it during the crash.
Okay, let's find the pod. Maybe it's still in there.
Ee, ha, şimdi kamerayı nereye alacağız? Bir bakayım. Kamera değişikliği. Evet, geldik. Yaklaşık dört dakika oldu. Gerçi e, demodan mıdır kaynaklı bilmiyorum ama grafikler baya e, kötü duruyor. Yani ha dur bakayım, çözünürlük ölçeğini bir arttır bakayım ne oluyor. Heh, şimdi oldu ama çok kasıyor. Hmm. Çözünürlük ölçeğinden kaynaklı fakat fazla kasıyor. Ne, onu ne yapacağız? Hadi bir seksen yapayım bari. Bu çözünürlük ölçeğinden kaynaklı netleşmesi lazım ama e, arttırdığınızda da oyun kasıyor. Malum demo olduğu içindir. Ha, çift zıplamamız var. Dur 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 dur. Yakın dövüş mü? Yakın dövüş. Kılıcımız var. Alex Lee'sinin
Status report.
The biotechnology of your suit assimilated the corruption that attacked you.
kılıcı var.
So the suit works.
Yes, but only to a certain degree, and that attack was almost fatal. Your D N A seems to have changed. I had to intervene to boost the life support system.
Changed? I don't feel anything different.
D N A mı değişmiş? Uzaylı mı oluyoruz? Neyse biraz Stealth Seed havası aldım ama farklı iştir.
There you are.
Hı. Bakalım neler oluyor, neler bitiyor.
All right.
Plazma silahı edinildi.
Now let's clear the way.
Sağ tıkla nişan, sol tıkla civ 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 civ. Nereye vuracağız? Buna mı? Sıkalım bakalım. Başka? Kendi kendine mi? Ha, kendi kendine de şey şarjör yeniliyor. Vurdum oraya. Oyun demodan kaynaklı biraz optimizasyon sıkıntısı var. Malum demo olduğu için ya. Mesela çözünürlük ölçeğini arttırmasam e, netleşme olmuyor. Düşürdüm mü art. Bu sefer F P S artıyor. Grafik <laughs> düşük oluyor ama mecbur çözünürlük ölçeğini arttırmamız lazım ki net gözüksün.
A tower.
Archives on the Magna suggest this is what they call the Spire.
Ve oyunun demoluğuna vereceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
There's no data about what's inside. No one got into it.
Well, I don't see any other places to go.
I'm marking the best path towards it as a sonar point.
Sonları kullanmak için bası tut ve
If you ever need guidance, remember to use your sonar.
Sonları kullan da önümüze yaratık gelmesin mi?
Careful. Hostiles made of corruption.
Yani.
I hope my gun is effective on them.
Otomatik mi ateş ediyor? Otomatik ateş ediyormuş. İyi. Benim işime gelir.
Energy absorbed.
Ama e, oyunda herhangi bir şey var mı?
Interesting. You interact with this ecosystem as if you were a part of it.
Takla makla açınca.
Is it because of my altered D N A?
Oyun ilk etabında güzel görünüyor.
Probability high. I need more information to complete my analysis.
Evet öyle de çok fena. Oo, kamera takılıyor çok fena. Abo, bir anda hareket etti mi küt diye aşağı indiriveriyor. Evet demoya ondan. Oynayış güzele benziyor da.
Alex!
Tam diyeydim mi orada şey var diye. Ne bileyim ben. Direkt küt diye düştük. Neyse dur bakayım. Heh. Bunu kıracağız. Kıralım.
Oh.
Kırdım. Ne oldu? Aa, bu cam veriyor bize. Tamam. Var var. E diyorum ya demodan kaynaklı diye. Sonlara basınca da gideceğimiz görev yerini gösteriyor. <clears throat> Baksana. Bak bak kamera bile ne biçim oluyor.
This place doesn't feel stable.
Ben şu çözünürlüğü biraz daha düşürmek durumundayım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir altmış falan yapayım bari de. Kötü gözükecek. Kusuruma bakmayın, yapabileceğim bir şey yok. Oyundan kaynaklı. Aa, yapacak bir şey yok yani dediğim gibi. Heh, şimdi biraz daha akıcı oldu ama grafik hissettiriyor yani, yapacak bir şey yok. Ama yapacak bir şey yok dedim be. Kendim gıcık oldum. Yükseltme menüsü mü? Hafif yakın dövüş kombosu. Hmm, oyun bozuk. Açalım bakalım bunu. Havada veya karada F F F yapıp kombomuz varmış. Bir de plazma tabancamızda güç var, kapasite var, bir de yükleme hızı var. Şarjör hızı işte. Hı hı hı. Bu neyse? Ha bu da bizim para birimimiz galiba. Atlamaz. Bak bak kamera bile aşağı yukarı falan çekiyor bir anda. Depar yapmak için basa tut. Ha bir kere bastım otomatik koşuyor derken burada yaratık geldi kesin. Harbiden optimizasyon çok kötü. Yani demoda tamam okey de yani. Böyle de yapmazsınız be. Gel bakayım. Komboyu göstereyim şöyle. F F F F F F F F diye vuralım.
You all right?
Ama Hoş geldin tekrardan. Bu şey de çok kötü ya. Mouse kaydırması. Hassasiyet de çok kötü. Kamera kamera hızı. Şöyle biraz arttır bakayım. Hı. Kamera sarsıntısı nişan almaya. Ha, oyunda nişan alma yardımı varmış. Ondan kaynaklı otomatik sıkıyorum. Ben de diyorum niye otomatik sıkıyorum? Ben
Alex, be careful.
Ugh, better.
bu ne? Güve bozuntusu.
That one's different.
That insect is part of the local fauna, but it looks corrupted.
Dur lan, su içecektim, dur. Bir dakika su içeyim. Heh, tamam, şimdi dövüşebiliriz.
Alex, stay with cautious.
Oo. E, tek attı ya. <clears throat> Haydi. Oyun roguelike diye geçiyor türünde ama bilmiyorum, biraz farklı gibi de.
Yeah.
Çay molası.
That one's different.
Çay değil, su içecektim de çay bitti.
That insect is part of the local fauna, but it looks corrupted.
Doldurabilirim. Doldurabilirik de.
I had no choice.
Ee, bütün şarjörü boşalttım, öldü.
Everything wants to kill me here.
<laughs> Kolaydı. Aa!
But what's that?
O ne lan?
Do you see it too?
<coughs> Ne yapacağız?
Proceed with caution.
D N A'sını mı özümsüyorsun? Morph güçünü soğur mu? E R. Aynı anda bastım. Artık güve mi olacağım ben? Bak sen şu işe.
What happened? Are those wings on my back?
Gördün mü? Gördünüz mü Enes adam? Ne oldu Alex Lee'si? Güve oldu. Vay, iyiymiş.
Whoa!
The creature's D N A has been merged with yours.
<clears throat>
You got some of its abilities.
Ee, güzelmiş bu.
You mean like a mutation?
<coughs> Havadayken de yavaş çekim. Havadayken de yavaş çekime giriyor. Güzelmiş. <clears throat> Gel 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 gel. Mesela.
Ooh.
Havadayken de yavaş çekime girmesi güzel oldu. Ama şu an oyundan ne bir şey anlaşılıyor ne bir şey anlaşılıyor yani. O kadar optimizasyonu o yerlerdeki grafiği kıstım, halen daha öyle. Yapacak bir şey yok yani, dediğim gibi. Çok fazla söyledim bu sözcüğü.
Amphibian life form approaching. Stay on your guard.
Kusura bakmayın.
This one looks tougher.
<clears throat> Ha, sen nesin? O kurbiş, gel buraya kurbiş. Kurbiş gel. Kurbiş. Öl. Anda bu sefer kur, kurban mı olacağım?
Your D N A has been modified again.
Q.
Pending future analysis, let's call this process morph.
Kıskaç morpu soğuruldu. Ha, yeşil yerlere kanca fırlatacağım. Okey.
Mesela.
Wow, that felt so easy to do.
Aa, kurbağa dili fırlatıyor.
Like I did it a million times already.
İyiymiş. <clears throat>
Morph data updated. Once absorbed, these new abilities become innate.
Sağ alt köşede yeteneklerimizi görebiliyorsunuz zaten. Ee, çal, e, öldürdüğümüz yaratıkların bu öz, yeteneği özümsedikten sonra mesela Q'da kıskaç var. Kıskaç dediğine bakmayın. Bildiğiniz kurbağanın dili. Boşluktaki, boşluktaki de güvenin e, kanadı. <coughs> Diyebilirim yani. <clears throat> Mesela şuraya hop. Havadayken olmuyor mu bu? Havadayken basmıyor musun? Yok, havadayken basamıyor. E bas. Belli bir menzil var demek ki. Okey. <clears throat> Şöyle. Heh. Aynen belli bir menzili var. Ama bir videoyu durduracağım. Evet, videomuz on üç dakika oldu. Devam edelim. Şöyle. Özü aldık ve şöyle bir su içeceğim bir saniye. Hı. Çekme. Güzel özellikleri var ya oyunun. Sevdim ama işte demo
What now?
The corruption has found us again.
olması bir iyi bir kötü. En azından oyun daha çıkmamış.
Get to safety.
Demo sürümünü deniyorsunuz ama optimizasyonu bir yerlerde.
Anything here looks safe to you?
<clears throat> Depar yapmak için şeyim bas. Nereye kaçacağız ki? Dur bakayım, anlamadım. Hop. Hop. Dur şöyle. Heh. Hop. Çok güzel ya. Olay falan iyiydi.
There's the spire.
Kule mi? Spire'ı çevirememişler. Bu hangi oyun? Daha yeni deniyoruz. Ee, Otherskin adı verilen bir oyun. Kahraman.
According to my measurements, the jump will be possible with your morph powers.
Sıçrama mıçrama diyor. Ne? Lan aşağı düştüm.
Alex, no!
Daha beta yani erken erişimde bile değil. De, ne diyeyim? Bilmiyorum gari. Oba. Ama olayı çöz sevdim ya. Kurbağanın diliyle böyle uçun uçun. Bas şunu.
Ha, shift'e bir kere basarsanız otomatik koşuyormuş. Şöyle hadi. Hoppa! Yettim.
That was way too close. We need to get in.
Anında yozlaşmalar var yine.
The corruption is trying to keep the doors open.
On it.
Güzel pıt diye sıktı. <laughs> Pıt. Pıt diye sıkıyor. Hayda. Bölüm sonu canavarımız mı? Sen nesin hacı dayı? Var var baksana. Bu ne ne? Bitti mi yoksa?
What was that?
Ha yok, bitmemiş. İyi bari bitti sandım.
This creature's corruption level exceeded all others by far.
Dedim bitti sandım, iyi bitmemiş.
If it got any closer, the suit's life support would have failed.
<clears throat>
Well, at least we seem to be safe for now.
Allah'ım boğazımda bir gıcık var, geçmiyor.
Let's see if there's anything useful.
Bu kadarmış.
This device appears to be an extremely advanced transportation gate.
Bilsem. Bir anda bitti zannettim.
I advise caution if you plan on using it.
Oyunun yazısı çıktı falan filan.
There's no other way out of this place.
Şey, e, jeneriği geçecek sandım. Meğer değilmiş.
Let's see.
Ama oyun güzel. Büyük ihtimalle bölüm sonu canavarımız var. Aa, o ne öyle? Kıyafetimiz değişti. Deniz kızı liglisi mi oldum ben? Ne oldum ben? Bir şey oldum. Oyun güzel ama gideri var da
Are you all right?
Yeah.
demosu böyle sıkıntılıysa oyunun kendisi bence çıkmaması, ertelenmesi daha iyi olur.
It felt like being pulled through by intense energy coming from here. Whoa, look at this.
Demo bayağı sıkıntılı çünkü.
Scanning. All these gates seem to come from that central tree.
Ama oyun eğlenceliymiş, onu söyleyeyim.
I'm not sure where they lead.
Gideri var yani, potansiyeli var.
A crossroads. We could explore all Vandemire.
If this facility was operational, probably yes.
Ne oldu? Alex Lillis'e.
Whoa, what is happening?
Ne yapıyorsun?
The tree, it absorbed my morphs. Is it regenerating?
Bu bizim ana lobimiz galiba.
It seems like it, but it's probably not enough.
Roguelike'sa. Ya emin değilim.
I detect a lot of corruption in
Roguelike yazıyor kategorisinde.
I see. Let's have a look around. Maybe one of those gates is still working.
Turunda, turunda diyorum. Türünde e, roguelike yazıyordu. Baktığımda demosunu edinirken. Ben kazan A I Limited Enatura'yı demo oynadıktan sonra almaya karar vermiştim. Ha. A I Limited'i de sen kazandın zaten. Senin yüzünden girdik. Neyse. Evet, ne yapacağız şimdi bu ağaç?
I can't use my morph powers anymore.
Burada güçlerimizi kullanamıyoruz. Hmm. Alex Leeds üzgün. Güçlerini kullanamıyor. Bu neymiş? Para.
Is this some kind of Magna cemetery?
Duvar resmi.
From what we know, their graveyards don't look like that.
I wonder what those sarcophagi were used for then.
Yani dediğim gibi oyunun potansiyeli var ama işte bu potansiyeli çöp etmezlerse oynanır. Ben mekanikleri falan sevdim.
Ne yapacağız? Bunlar, bir dakika, ne diyor? Ters şelale. Şuraya git. Ben nereden geldim ki nereye gideceğim? Dur bakayım. Bura ne? Yo bir dakika. Zaten buradan geldik. Tamam ya. Doğru. Tara bakayım ne yapacağız? Oo, kulağım gitti. Ha şuraya gideceğiz. Tamam. Ya, ama bir videoyu durdurayım. Yaklaşık on sekiz dakika, hatta on dokuza giriyoruz. Az bir şey daha oynayayım. Noktayı koyalım. Sesler nasıl ya? Ee, az önce çok geldi diye kıstık ettik. Gene sormayı unuttum ben. İyi mi? Hı. Enes adam. Veya kim var burada?
Where did that gate just bring us?
Devam muhtemelen kırk dakika falandır.
We're still on Vandermeer, but on the other side of the planet.
Sesi iyi şu an. Teşekkür ettim.
Remember that you lost your morph abilities to the tree in the spire.
Evet, kaybettiğimi unutmuyorum.
Right. Let's hope we find more of them on the way home.
Peki kılıç yeteneğim duruyor mu? İki tane combo atabiliyorum. Üçtü az önce. O da gitmiş galiba. Bunları vur bakayım. Bu ne? Ha, üstüne gelince direkt otomatik alıyoruz. Tamam. Koş bakalım. O, o kamera ama. Yani kamera çok kayıyorum be. Yani kayıyorsun derken bir anda küt diye böyle oluyor. Bak küt bir anda böyle, bir anda böyle oluyor. Ben yapmıyorum yani. Az öncekini ben yaptım. Örnek göstermek için yaptım da.
How can the water flow upwards? This planet keeps getting weirder.
Hakikat bu ne lan? Yukarı gidiyorsun.
If you ever find other points of interest, we can complete our data on Vandermeer.
<laughs> O da iyiymiş. Atmosfer falan güzel ama işte dediğim gibi grafikleri kısmak zorunda kaldığımızdan kaynaklı biraz patates. Demo. Bak az önce gene yukarı çekti, gördünüz mü kamerayı? İlginç bir şey keşfedildi.
That creature is rebuilding the statue?
I detect a temporal anomaly. That creature can reverse time around specific objects.
Seni mi vuracağız ya?
I highly recommend extracting the morph.
Aa, yakın dövüşte de vurduğumuzda şarjör yeniliyorsunuz.
It should prove useful on our journey.
Aa, bu mekanik de iyi bak. Bu önem arz edecek o zaman. Aha. Deniz anası mı bu, ne bu? Zaman kontrolü. Hmm. Deniz anası oldum galiba. Ters akan şelale. Bu ne lo? Zaman kontrolü bir nesneyi manipüle eder. Aa, parçalıyorum, geri alıyorum. Tamam, bir ileri sarıyorum, bir geri sarıyorum. Bak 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 tekrar. Şimdi geri sardım. Şimdi ileri saracağım. Bak şimdi.
<laughs> Doları bir lira yapabiliyor mu? Keşke yapsa, değil mi? Ne yapacağız bunu? Parçalamamız mı lazım ama? Öğret dedi. Parçala bakayım. Tamam, böyle oldu. E tepesine mi çıkacağım? Yo. Molozların içinden geçiyorum, nasıl bir şey? Oo, en sevdiğim içinden geçerim. <laughs> Ee, ne, ne yapacağız? Ha, bunu. Tamam, burasıymış. O eğitimmiş ya. Tamam. Şunu çevir bakalım. Azıcık daha gidem. Sonra videoyu bitirem. O neyse? Kabağa benziyor. Oo, bayağı geniş dünyası varmış.
That must be the corruption source over there.
Ters şelale.
Okay, let's take a look.
İsmi de öyle ya. Sahi. Evet, bu ne? Kontrol noktası mı? Aha. Deniz anası kılıklılar geldi. Ama şey yok ya. Atılma matılma yok mu hocam? Bir şekilde atılayım. Sadece zıplayabiliyorum. Yani zıplayayım da. Zıplamasına. Böyle böyle zıplaya zıplaya nereye kadar? Ters şelale sokak. <laughs> Ters şelale sokak. Bu da iyi. Bu galiba bizim kontrol noktamız. Yani ölürsek buradan başlayacağız. Ya bu teknik olarak roguelike mı nedir onu da anlamış değilim ama hadi hayırlısı. Şurada bir şey var, bir dakika. Oradan menzil yetmiyor. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Şöyle. Buradan aşağı iniyoruz. Ve seni pataklıyoruz. Tamam, seni de dövdüm. Başka? Aşağı mı düşeceğiz? Nereye gideceğiz? O ne lan? Ha dur, sen mi vuruyorsun bana? Tamam, sen de öl. Öl de. Galiba bu ne? Vurdum ağzına. Hoppa. Tamam, buraya geldik. Buna mı vuracağız ya? Vurdum. Şuraya geçebilir miyim? Geçtim, vurdum. Şunu da kırdım. Şunları da aldım. Bunlar yemişe benziyor. No on Yozgat. Hadi bir de ilçe söyle. Tam olsun. Yozgat'ın bir ilçesini ver. <laughs> Madem öyle No on Yozgat dedim başımıza. Bir de ilçe olsun. Tamam. Hadi şurayı da döveyim, videoyu bitireyim.
Yani dediğim gibi büyük ihtimalle aa bunlar güve. Şey alabiliriz. Özellik alabiliriz gibi duruyor bakalım. Aynen. Özellik var ileride. Niye takıldım bilmiyorum. Gel lan buraya. Güve kılıklı.
Alex is unresponsive.
Nasıl öldüm lan? Canıma bakma şu. Cemişgezek. İyi hadi bakalım. Cemişgezek ilçesi ha. Neyse. Anlaşılan bu da kontrol noktasıymış. Ne işe yaradığını anlamış olduk. Benden bu video bu kadar. Dediğim gibi Otherskin e, demosundan bu kadar diyelim arkadaşlar. Ya e, dediğim gibi potansiyeli var ama çok dediğim gibi dedim, kusura bakmayın. Potansiyeli var. Eğer bu potansiyeli tüketirse, yani kötü anlamda çöp ederse elveda diyeceğiz. Yani iyi anlamda değerlendirilirse oynamaya değer bir oyun arkadaşlar, ben size bunu söyleyeyim. Ee, bu video bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.